Merhabalar değerli arkadaşlar. Gecenin bir vakti kendi hesabımdan birkaç oyun oynadım. En son oyun bu. Onu analiz etmek istiyorum. Değerli dostlarımız, hocam kendi hesabından niye oynamıyorsun diyorlardı. Yani burada tabii hani 10 dakikalık olunca, efendim reytingli de olunca hem analiz etmek hem oynamak zor oluyor arkadaşlar. O yüzden önce oynadık, sonra analiz edelim. Şimdi bu vatandaş Endonezyalı bir vatandaşmış. Beyaz bize denk geldi. Evet, hızlı gittik galiba, bir dakika. Ha, tamam, burada. Bizim Caro-Kann yani. Karakancıya, Caro-Kann, tereciye, tere durumları. Bu tabii böyle abuk bir hamle yaptı. Bunu yani var mı yok mu bilmiyorum. Siyahla ben hiç böyle bir şey düşünmem bile. Yani bu da tabii şey bir hamle. Çok radikal, saldırgan, derhal neticeye gideyim abi hamlesi. Efendim ne yaptı? Merkezi sağlamca tuttu. Hemen kötü duruma da geçti yani. Burada hafif bir üstünlük beyazın zaten vardı. Şimdi E5 ile burada ciddi problemler yaratıyoruz değerli dostlar. Öncelikle şu at problemi çok önemli oldu. Yani bu atı nasıl gelişecek? Yani şöyle şöyle zıplayabilir, şöyle şöyle zıplayabilir. Onları denedi zaten. Bakalım devamını nasıl getirecek? Evet, C5 merkeze vuruyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani bu tip Caro-Kann'da C5 buradan genelde bunu şey için yaptı herhalde de hiç gerek yoktu. Yani buradan hani at çıkacak, fille açmaza almasın diye. Aşırı temkinli bir kardeşimiz, öyle taktikten maktikten korkuyor. Yani ne yaptık? Bu tabii şimdi bu hamleyi bilgisayar beğenmedi. Neyse, bunu yaptık. Merkezi koruyoruz. Yani merkezi aletlerle artı, yani bu hamle biraz bilgisayarın dediği gibi sıkıntılı olabilir ama büyük roklu ve renkli bir devam olsun istedim. Ya burada kırdık, kırdık, evet geldi istedi. Burada fili verebilirim değerli dostlar. Bu fil merkezde yani yarı iyi yarı kötü tartışılır ama bu at gerçekten iyi bir at. İsterse alabilir. O zaman benim konumum gelişim olarak bayağı bir iyi kalıyor. Burada her ne kadar hani siyah iyidir dese de efendim bu stockfish gibi oynarsanız yani burada beyazın gelişimi gerçekten iyi yani. Onun devamını getirmek işte 2000 ne kadarmış vatandaş? 2196.
Efendim 2200'lük biri. Evet, şimdi burada gelecek. Buradan basabilir, buradan basabilir. Ne yapmamız lazım? Tabii ki fili geliştirip hem taş çıktık değerli dostlar. Burada iyice kötüsün diyor bilgisayar ama biz aldırmıyoruz. Ha, şimdi şeyle basıyor. Tekrar bastı. Buradan da basacak. Vururuz gerçi oradan tehditleri. Burada ne yaptık? Tabii ki kaya gibi merkez yaptık. Kaya gibi domates oldu arkadaşlar. Şimdi filini tabii buradan çıkamadığı için ne yapsın? Fil yani mutsuz bir fil. Şu G7'den çıkmayı bir dakika şöyle bir işaretleyebiliyor muyum? Yaman Paşam bunu öğrettiydi. Evet ha, yapabiliyorum da bu da hani oyun esnasında yapmak zor, ders anlatırken olabilir. Peki. Fili buradan geliştirecek. G7'den bu evet biraz ezikliyoruz rakibi. Yani burada hani bu fili hem vermeyeyim hem de biraz konumunu sıkıştırayım dedim. Rakibin evet burada yapacak bir şey yok zaten tek yeri. Evet atla burada şey vardı yani bir çatal temposu vardı. Yani şuradan piyade çatalı istiyordu değerli dostlar. Hem taş çıktık hem de ne yaptık? Efendim hem de engelledik. Şimdi görüyorsunuz yani burada işte fil G7 rok falan yaparsa derhal H4 H5 ile bir yarma harekatı çekiyoruz ve iş bitiyor değerli dostlar. Onu yapamadı galiba. O saldırıya geçiyor değerli dostlar. Şimdi burada yani bu adamın hiçbir şekilde bir saldırı hakkı yok. Yani ne fili bu fili çıkmış. Hani şu fili deneyebilirdi. Yani o da rok atmak dediğim gibi H4 H5 parçalamasını getirir. Efendim tamam bu filden rahatsız oldu. Yani bu filden rahatsız oldu. Bir de şu atı onun yerine getirecek. Bu filin buradan önünü açacak. Yani o da şöyle bir durum var. Yani bunu sürdüğünüz zaman şurayı durdurmak için de sürmüş olabilir ama bunu sürdüğünüz zaman bu kareler çok zayıf kalacağı için fili buradan geliştirmelisiniz değerli dostlar. Yani fikir karmaşası yaşıyor arkadaş. Evet burada kazanır bir konum elde ettik. Bilgisayar öyle diyor da kazanmak tabii ki her zaman dediğim gibi öyle kolay değil. Yani çok büyük bir üstünlük var ama satrançta her zaman sürprizler var. Tamam burada kırdı, kırıştık ve görüyorsunuz yani burada şimdi bir takım rakibe şeyler hazırlıyorum. Sürprizler hazırlıyorum yani bayağı bir taşlarım güzel yerde. Şimdi buradan temposu var olabilir. Buradan piyon çatalını çok çok güçlü kestim. Efendim Burada değerli dostlar cinayet gibi bir hamle yaptı arkadaşlar. Burayı kapamak istiyor ama şu geçerken almayı doğru değerlendirmedi galiba burada arkadaş. Burada tabii yani şimdi bir sürü güzel hamle var. Belki efendim at G5 bile güzel olabilir de. Tabii ki Ahmet Hoca burada ne yapar? Konumu açar. Bir piyade aldık. Atı da rahatsız ettik. Veziri istedi ve kaçtık değerli dostlar. Burada düşündüm bayağı. Nereye kaçayım diye. Daha oyunun başındayız görüyorsunuz. Burada 1,5 dakika kullanmışız. Rakip 2,5 dakika kullanmış. Efendim veziri buraya kaçayım dedim. Yani hani şuraları falan düşünmedim. Buradan tempo yiyip buradan defterimi durmasın diye. Makul bir yerde yoktu. Şu hattı dedim şey yapayım. Buradan vuruşlar olacak şimdi. Hani burada efendim atla vuruşlar, kaleyle vuruşlar açmaz dolayısıyla. O tip şeyler kolluyorum. Evet, fil istedi burada. Fil isteyince atla kırmak zorunda kaldım. Değerli arkadaşlar, yani şimdi fili, hani fili kaçarsak buradan bir piyade alıyor. Eğer buraya kaçarsak da bütün konumu öldürüyoruz. Yani buraya kaçarsak da o saldırının hiçbir esprisi kalmıyor. Burada tabii alet düşme tehlikeleri biraz dedim olabilir mi dedim ama bir aleti de burada vermeyi gerekirse göze aldık. Ama çok üstün bir pozisyon değerli dostlar. Burada efendim şahla hem açmazdan şöyle bir de tehdidimiz vardı. Tehditli geldik. Her zamanki gibi tehditli geldik. Buradan at C7 kale alırım tehdidi vardı. Şimdi rakip şah F7 geldi. Ya burada evet parti bitiyor olmalı şu at G5'lere falan filan ama mat kovalamak için şuradan fili şuraya aktarayım dedim. Yani şuradan hani buradan şah çekeceğim. Hani buraya gelirse piyade ile şah, buraya gelirse buradan fille şah çekince ne oluyor? Alıyor değerli dostlar. O yüzden dedim bunu bir <clears throat> yerini değiştirelim. Evet, oradan vezir vermek zorunda kaldı. Yani vezir verip oyunu idare edeyim dedi. Uzun sürede beni bekletti zaten. O hamle yapmadı. Yani çirkin bir tavırda da oynadı. Burada evet değerli dostlar, burada yani direkt mata gideyim dedim. Belki bunu önce, yani şunlar olabilirdi. Önce buradan <clears throat> tut, ondan sonra git. Ama buradan vereyim, kale alayım dedim. Zaten vezir fazlayız. Onu almadı tabii değerli dostlar. Bunu almadı ama o kale efendim, kale düşüyor. Vezirle şah dedim. Bu da çok hızlı gidiyor nedense.
İki hamleyi birden yapıyor, anlayamadık. Böyle böyle mi gitsek ya? Evet, tamam. Burada evet vezirle aldık. Biraz hızlı geçiyor. Burada şimdi mata gideyim dedim. Fili de almayayım dedim. Evet, burada mat olmadı. Keşke buradan fili alsaymışız değerli dostlar. Debelenip durdu. Burada boşuna bizim vaktimizi yedi. Şurada mat ederiz dedik ama burada at kapatıyor. Evet, çok hızlı geçiyor şeyleri. Hamleleri. Burada at kapatıyor. Burada benim vezir sıkıştı yani. Gene tabii oyun 10 hamlede mat diyor da ben nerede göreceğim 10 hamlede matı. Şimdi burada 8 hamleye düşmüş demek ki ilk hamlem güzelmiş. Evet, 5 hamleye düşmüş. Burada 3 hamle diyor. Yani şuradan mata gelecektim. Şuradan, şuradan, yani şunu gördüm de kale G1, fil G3 matı. Efendim. Burada onu alınca, yani onu alınca, aa evet buradan mat varmış değerli dostlar. Şunu görmedim. Yani buradan vezir çıkayım dedim. Vezir yani buradan evet kırıp bu matı kaçırmışız. Ama bunu şey yapınca rakip bekledi de bekledi. Herhalde dedi hoca bize eziyet ediyor dedi. Yani görmedim yani orada vezir vuruşu. Evet, burada bir alet daha aldık. Aldı. Ve burada bıraktı. Yani şurada bayağı bir bekletti bizi. Son 33 3 dakika bekletti bizi yani burada. Şu hamleye bekliyor değerli dostlar. Yani şu hamleye bekliyor. Burada file alınca şah deyip kaleyi de alıyoruz. Hani her tür çirkinlikler var maalesef. Bu da Endonezyalı biriymiş. Endonezya. Efendim. Başka güzel bir oyunumuza bakalım gene. Bir dakika. Evet. Evet, bu oyun da gene güzel bir oyundu değerli dostlar. Bunu inceleyelim. Bunu inceleyelim. Bu nereli? Ya Kanadalı. Kanadalı kardeşimizle oynadık. Efendim ne oynamışız? Fransız. Fransız Tarraş. Bu hızlı geçişleri umarım sizi rahatsız etmiyordur. Burada evet merkezi tutuyoruz. Yani böyle bir merkez oluşuyor. Bunu daha önce Fransız açılışında anlatmıştım. Merkeze vuruyor, atla geliyor, vezirle geliyor. Biz de merkezi tutmaya çalışıyoruz. Sevmediğim sıkışık bir açılış. Evet, gene böyle bir yıldırım hızıyla gidiyor. Hop, kırdık hemen gelince iki hamle birden yapıyor. Tek tek yapmıyor. Enteresan.
Evet, burada kırdık. Belki kırmak iyi değildi değerli dostlar. Şimdi buradan fille bize bir müddet eziyet etti. Efendim hemen güzelce açmazını aldı. Açmazını aldı. Tabii rokumuzu attık. Şimdi burayı parçalayacak. Bunu kıracak, diğerini sürecek falan ama burada gelişimi biraz problem yaşıyor. Gerçi gelişebilirdi. Hani fili çıkıp rok atabilirdi. Merkezi de parçalamaya çalışacak. Stratejisi oydu. Evet, fili çıktı. Biz de ne yaptık? Kaleyle geldik. Hem açmazdan çıktık değerli dostlar. Hem de bizim E5 piyademiz ileride sıkıntı yaşayacak. Rokunu attı. Evet, burada sürekli bir baskı yapıyordu. Şunu sürdüm yani. Biraz bilgisayarda beğenmedi. Burada biraz çok çok az, biraz iyi diyor siyah için. Tamam, F6 ile yaralama burada olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu çok zayıf kalıyor. Hani yok böyle Fransız'da bu F6 fikri önemli bir fikir. Ama burada oluyor mu işte? Burada bir sıkıntı var. Efendim merkezi tuttuk, tutuyoruz. Hem fil çıktık hem merkezde barınmaya çalışıyoruz. Böyle bir merkez yaptığınız zaman işte merkezin havaya uçtuğunda taşlarınızın iyi yerde kalması lazım. Ben de işte merkezi tutarak taş geliştiriyorum. Bakın bu at, F3'teki at merkezi tutuyor. Bu ata çok güvenmemek lazım. Her an bir vuruş olabilir. Buraları ne olur? Bir saptırma vuruşuyla efendim merkezi bırakmaya zorlanabilir. Evet, burada operasyona geçti. Rakip yeterince bekledi, merkeze açayım dedi. Dublesiyle vuruyor. Güzel. Yapılır o hamle. Ne kadar hafif üstün diyor. Evet. Yani burada şimdi şunlar da vardı değerli dostlar. Yani burada efendim atlarla almak, yani şunla da alınabilirdi. Buradan efendim E6'nın zayıflığına yüklenmek olabilirdi. Yani burada atla almadım. Merkez dedim, burada bir şekilde onu korumaya çalışır falan filan. Şimdi atla alırsam bu yapıyı biraz beğenmedim. Dedim bunu buraya çakayım. Gelirse de kırarım. Yani bunu da kırarsam şu E piyadesi zayıf kalır dedim. Planım öyle bir şeydi. Efendim o yüzden bunu, evet, bu yanlışmış. Yani neticede bu bizim plan pek işe yaramadı. Atla almak daha iyiymiş. Neyse. Burada tempo ile geldi değerli dostlar. Şimdi fili. Şimdi o zaman bu kalenin kaçacağı yer yok. Bu burada duracak. Ne yaptık? Kötü filimizi takas eyleyelim dedik kardeşimize. Merkezde, evet, merkezi tamamen havaya uçuruyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar. Merkez gerildi gerildi kırışlarla. Biz de tabii yanlış oynadığımız için rakip üstün çıktı. Yani burada Bu fili bir kere aldım ya, başıma bela almasın diye. Kırınca E5 piyademi gene ne yapıyorum? Atla alıyorum. Piyade yerinde kalsın. Bunu da tutacak ama enteresan bir şey oldu. Rakip atla alınca, piyade ile alınca şimdi burada garip bir durum oldu. Yani ağır bir final var. Fil var. File karşı at var. Şuradan vezirle işte buraya transfer edip yani bu da şu an tutulmuyor. Efendim normalde işte berabere diyebiliriz buna. Evet, eşitlik var. Dikkatli oynanılırsa hatasız eşitlik olur. Ben de şuradan beynel kolluyorum. Yani bunu keşke kırsaydı rakip berabere yapardı atı. Ata fil, filin üstün olduğunu düşündü bence. Efendim, filin üstün olduğunu düşündüğü için kırmadı. Ama fil burada kötü değerli dostlar. Şimdi at çok daha etkili olacak. Burada bu kırılırdı diye düşünüyorum. Şimdi buradan efendim veziri aktarıyor. Hem de burada ata 2 ile basarak hem de burada operasyon çekecek. F dikeyi. Hani bu F6 sürüşün faydaları. Biz tabi atla merkeze gitmeyip piyanla gidince efendim biraz sıkıntı yaşadık doğrusu. Burada bizim kuvvetli hamleyi yaptık yani orada. Burada kazanç olmuş oyun. Burada artık kazanç gibi bir şey oldu. Çünkü güçlü ata, kör bir fil. Burada şeyden geliyor değerli dostlar. Verdiği hem de vezir değişmek istemiyor. Yani çünkü veziri değişirse kırdı kırdı bir piyon gitti. Bunu ben ufak ufak kazanırdım yani bir piyondan. Burada tabii önce tehdidi kestik. Başka numara var mıydı bilmiyorum, görmedim. Ne olabilirdi, ne olabilirdi? Yani bunu tutmak için kale olmuyor. Bu zorunlu hamle gibi bir şey. Bunu yaptık. Evet, bir tane piyade bunu vermedi tabii. Bunu E6'yı verdiği zaman bir de bu geçer olacak. Başına bela. Bunu tabii bir piyade aldık. Uzun vadede <clears throat> sabırla. Atı şimdi de değişmek istiyor ama artık yani burada tekrar bu atı buraya koymak istemedim değerli dostlar. Şu fili değişeyim dedim. Rahat rahat oynayayım dedim. Biraz zamandan da eşitiz. Öyle bir şey de yok. Zamandan da beni sıkıştırmıyor rakip dedim. Ver fili, tempoyu da bırakmadım. Ve C hattını da aldık değerli dostlar. Bu vesileyle C hattını da almış olduk. Burada şimdi kaleyi buralara aktaracak. Yani vezir kale kombinasyonlarıyla şuraya gelecek. Belki sürersem bir tane kale patlatacak ama hani üst kattan tutarım, burayı savunurum, pek bir sıkıntı olmaz diye düşündüm doğrusu. Burada şimdi tempoyu bırakmadık efendim. Burada herhangi bir dedim bana şey olmaz, sıkıntı yaratmaz. Şu kalemi tempoyla iyi yere geleyim. Fil de bir dedim şey yapsın. Bu güzel hamle.
Evet, fili buraya çaktı değerli dostlar. Bir şekilde çaktı. Yani şurada sürsek, burada sürmedik. Hata ettik galiba bu sürüş. Yani sürdüğümüz zaman buraya gelecek, bir daha ver diyeceğiz falan filan, onu sürmedik. Ne yaptık? Şuradaki numaraya gittik ama galiba sürmek daha iyi bak. Evet, bunu sürmek lazımmış. Fili iyice köreltmek lazımmış da ben dedim. Şuradan dedim zaten piyadeyi aldık. Hani bilgisayar şey diyor, üstünsün oyna, ezerek kazan diyor. Burada biz dedik likidasyonla oyun sonuna geçelim. Hani vezir burada her ne kadar şeyse de şu fili taşıyamıyor. Acaba dedim feda meda eder ama at tutuyor. Buradan bunu da oyuna soksa. Biraz huzursuz oldum. Veziri değişeyim dedim. Bir de ratingli oynadığımız için rating stresi de var. Bunu evet değişmedi. Yani burada hemen diyeceksiniz hocam burada G4'ü patlat. Tabii G4 olmuyor. Vezir G6 ile bir şey kaybetmiyor yani. Efendim kaçıyor bir de şah kanadımızı hani piyade çatıl attığımız zaman şah kanadını bozduğumuzla kalıyoruz. Vezir G6 ya da herhangi bir şey de olabilir. Vezir G5, kale G5 gibi. Efendim burada hemen değiştik tabii. Yıldırım hızıyla değişiyoruz da tabii oyunda bu kadar hızlı değişmiyor değerli dostlar. Şahı kaçtı. Şimdi buralarda efendim ben işi bitiririm dedim. Her türlü dalaylama var. Gene hızlı gitme. Bir piyade verdim dedim. Şu atı da oyuna sokayım. Bir piyade alsın dedim. Ben hücum edeyim. Evet, şah dedi. Şahı yukarı çıkarıyoruz değerli dostlar. Ve açmazı aldık. Bu açmazda inim inim inledi. Şimdi böyle bir takım şeyler var. Efendim ama bu işte olmuyor. Yani bunu hemen yapmak onu kesiyor yani. Vezirle tehdidimiz şuydu. Düşünüyorduk. Ne yaptı? Onu kesti. Şimdi olmuyor. Şu fil buradaki şeyi kesiyor. Aslında olabilir. Yani F4 sürüşü vezir çarpı şuradan şeyi şişlemek. Vezir şahı şişlemek istedim ama olmuyor. Fil tuttuğu için o zaman dedik fili temizleyelim. Bu yani gene bu hamlede yapılabilir idi. Dedim at uzakta kalmasın. Buralardan numara çekerim. Hakikaten de numara çekti at. Bir bakalım. Evet, burada bir piyade verdi. Şey yani böyle pansuman tedbir. Rakip ağır kanamalı duruma pansuman yapıyor. Şimdi evet filini kaçtı ama burada tabii ne demiştik? Açmazdaki taşa birli, ikili, üçlü baskı burada. Efendim üçlü Üçlü bastık. Burada ne yaptı? Bir şeyler yaptı mı? Yok. Burada terk etmiş değerli dostlar. Burada bizi bayağı bir... Vakitler nasıl? 3.30'a, 3.30. Güzel, çok keyifli bir oyundu. Değerli dostlarımıza bu kendi hesabımız. Hemen de bir... Bunu pandemide açmıştım ben. Kendi ismimle açtım. Başka bir hesabım var kullandığım. O hesap değil. Bunu da pandemide online turnuva oynamak üzere herkes dediler efendim kendi ismiyle açacak. Fazla kullanmadım bu hesabı. Birkaç tane oyun oynadık. Birkaç dediğim yine var yani de. Bu kadar fazla değil. Evet, hemen şöyle hilelerden hemen birkaç hile var burada görüyorsunuz. Birileri burada işte efendim 8 çarpmış bizden bir tanesi. Biri 10 çarpmış. Böyle işte Chess.com yakaladıklarını iade ediyor kendince. Efendim bundan ara ara oynadığım oyunlardan dostlarımıza analiz yapalım. Yani 10 dakika çok tabii hızlı bir süre olduğu için burada çok da güçlü oyuncuların geldiği bir efendim platform. Hani misafirler gene keyifli oynuyoruz. Güçlü oyuncular, onlar da misafirler de güçlü de. Burada daha bir için içine rating girince değerli dostlar bayağı bir millet kavga dövüş satranç oynuyor yani. O yüzden hile hurda çok. Diğer hesabımda hile çok daha fazla. Efendim diğer oynadığım hesabımda. Bunda hiç oynamadığım halde hemen iki kişi bilgisayarı kurmuş. Peki. Keyifli seyirler dileyelim. Gecenin bu vaktinde bunu yayınlayayım değerli dostlarımız. Efendim keyifle izlesinler. İyi akşamlar.